Cuma günü ben içeride meşgulken e, bir gürültü duydum ben. E, onun üzerine çıktım. Köşede iki, iki tane gencin köşeye döndüklerini gördüm. Ellerinde do- dondurmaları da gördüm. E, ondan sonra kameradan baktık, dört beş tane dondurmayı çaldıklarını anladık yani. İşte iki tane on sekiz yirmi yaşlarında, yirmi beş yaşında iki tane çocuktu, gençti. Yani isteselerdi belki verirdik. <laughs>
Şikayet.
Olmadık. Dondurma için lüzum duymadık. Tabii en iyi dondurmayı almışlar keratalar. Çok başımıza geldi yapmasalar ama maalesef oluyor. Şikayetçi olmaya gerek yok. Tabii tabii verirdik canım. Yani tamam on beş lira, on beş liralık dondurma vermezdik de beş liralıktan verirdik.
Yani anlat böyle.
Yanlış, onlar için yanlış, hayatları için yanlış. Bizim için yetmiş beş lira yüz lira gitmiş önemli değil. Yani yapmasalar iyi olurdu. Tabii helal olsun, ne yapalım? <laughs> Yani haram etsek ne olacak? Şimdi çaldıkları nokta içeriden görünmüyor. Kör nokta. Onu onlar keşfetmiş veya fizibilite yapmışlar önceden mutlaka. Çünkü ben içeride meşgulken herhalde biri bana baktı. Diğeri de görmediğimi hissetti. Çünkü görünmüyor. Bak. Beş tane. Bak bu ses bu.
O sesi duydun.
Bu sesi duydum ben. Onun üzerine çıktım dışarı. Ben varıncaya kadar köşeye döndüler.